Merhaba sevgili öğrenciler. E nedir ve nasıl bulunur? Gelin bir gizem perdesini ortadan kaldıralım ve bundan sonra E ile ilgili ne var ne yok her şeyi çok daha bilerek yapalım. Hadi başlayalım. Şimdi ilk başta Napier'la başlayarak, ardından Bernoulli, ardından tabii ki Euler bu konuyla ilgili yoğun olarak çalıştılar. E sayısı aslında bir şekilde Napier E sayısına neredeyse varıyordu. Ee, Bernoulli buldu gibi bir şey. Fakat ilk defa Euler'in zamanında E sayısı zirveye çıkıyor. Bakalım neymiş bu. Şimdi bu buraya ben bir tane üstel fonksiyon yazacağım. Mesela iki üssü x. Ne demek bu? Ee, aradan mesela diyelim ki buradaki x zamanı temsil etsin. Aradan bir birim zaman geçtiğinde bu bir mikrop olsa ikiye bölünecek. Aradan iki birim zaman geçtiğinde bu artık dört olacak. Aradan üç birim zaman geçtiğinde onlar da bölünecekler ve popülasyonları sekiz olacak vesaire gibi. Bu bir popülasyonu gösterebilir. X'e sıfır değerini verdiğim zaman iki üssü sıfır bir yapıyor. Dolayısıyla burada biri işaretleyeceğim. Ondan sonra bakın burada iki olacak, burada dört olacak, burada sekiz olacak, burada on altı olacak, burada otuz iki olacak ve bu şekilde devam edecek değil mi? Şöyle yapalım. Şöyle bir fonksiyon olsun. Buranın da ilginç bir skalası olsun. Çünkü çok tam oturmuyor yani bunlar yerine ama çok önemli değil. Şimdi bu fonksiyonun türevini alalım. Yani ne demek türevi? Şöyle. Şimdi bir gün geçtikten sonra diyelim ki popülasyon zaten ikiye bölünecek. İki gün geçtikten sonra bir daha ikiye bölünecek. Onlar dört olacaklar vesaire ama peki ya şöyle bir soru sorarsak o iki günün arasında tam ikindi vakti mesela o popülasyon ne? Ya da tam filanca sürede ne? İşte onu bulmamız için o anki artış miktarını bilmemiz gerekiyor. O da bizi türeve götürecek. Mesela buradan gideceğiz. Böyle bir şeyin ee, bu üstel fonksiyonun türevini alacağız. Yapalım bunu limit tanımından yola çıkarak. Şimdi bizim fonksiyonumuz iki üssü x olsun. Bakalım şimdi bunun türevi ne yapacak? Hesaplıyoruz. Çünkü anlık değişim miktarını bulmak istiyorum. Şu an bir de anlık değişim miktarı deyince şimdi bu da kötü oldu. Anda değişim olmaz. Yani iki mini minnacık an arasındaki değişim miktarı daha doğru bir tabir. Şimdi alalım bunun türevini. Nasıl alacağız? Limit x giderken limit x değil değil mi? Limit h giderken sıfıra Fonksiyonumuz iki üssü x olduğu için iki üssü artı h eksi iki üssü x bölü h diye yazalım limitimizi. Şimdi buradaki limitten yola çıkıp e, iki üssü x'in türevini hesaplamayı umuyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ne olacak burada? Bunu parçalayabiliriz değil mi? Eşittir diyelim. Limit h giderken sıfıra iki üssü x çarpı iki üssü h eksi iki üssü x bölü h. Burada da şimdi iki üssü x ortak çarpan parantezini alalım burayı. Ne yapacak burası? iki üssü h eksi bir bölü h yaptı. Şimdi bu bizim fonksiyonumuzun orijinali değil mi? H ile de alakası yok. Bunu başına katsayı olarak alabilirim. iki üssü x'in türevi ne oldu? iki üssü x çarpı limit h giderken sıfıra iki üssü h eksi bir bölü h. Şimdi h sıfıra doğru gittiğine göre buradaki h'nin yerine bir değer yazıp buradaki değeri hesaplayabilirim aslında ben. Bu durumda hesap makinemi çıkarıyorum. Diyorum ki mesela ben buradaki h'yi e, sıfır virgül, şöyle bir şey alacağız. H'yi sıfıra yakın bir değer alacağım. Mesela şöyle bir değer olsun. Alalım oradaki değerimizi. iki üssü iki üssü sıfır virgül sıfır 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 bir dedik. Evet. Eşittir. Şimdi bu değeri bulduk. Bundan bir çıkaracağım. Eksi bir eşittir. Bunu da bulduk. Bunu şimdi gideceğim h'ye böleceğim. Yani buradaki değere böleceğim. Bölü sıfır virgül sıfır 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 bir eşittir. Şöyle bir değer çıktı. Dolayısıyla bizim limitimizin değeri, pardon bakayım kaçmış o? altmış dokuz otuz bir yetmiş bir. Şöyle bir değer çıktı. Buraya yazabiliriz onu. altmış dokuz otuz bir yetmiş bir. O zaman burada bir sabit sayı var. Yani artık o sabit sayı neyse ve bizim iki üssü x'in türevi şöyle bir çarpıma eşit oldu değil mi? iki üssü x çarpı buradaki değer oldu. Ee, yani kendisiyle sanki orada bir sayı var ve onu çarparsam türevini bulmuş oluyorum gibi bir duruma geldik. Peki tamam diyoruz buna. Okey. Bir de aynısını bunun üç ile yapalım. Bakalım başımıza neler gelecek diyoruz. Şimdi buraya yine birimizi koyalım. Çünkü üç üssü sıfır bire eşit. Bu böyle gidecek değil mi? Bunlar da böyle üç, dokuz, yirmi yedi vesaire diye gidecekler. Biz de bunun şurada e, türevini alacağız. Bakalım şimdi. üç üssü x bizim fonksiyonumuz. Türevimizi almaya başlayalım. Tıpkı diğerinde olduğu gibi bakın burada fonksiyonun kendisi var. Fonksiyonun kendisi de burada bir tane sayıyla çarpılıyor. Şimdi gideceğim o sayının ne olduğunu bulacağım. Bakalım kaç çıkacak bu. Alalım hesap makinemizi.
Ondan sonra burayı temizleyelim. Şimdi üç üssü üç üssü diyelim sıfır virgül sıfır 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 bir eşittir. Bundan ne çıkaracağız? bir çıkaracağız. Eşittir. Bunu da şimdi gideceğim sıfır virgül falan filan ona böleceğim. sıfır virgül sıfır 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 bir on binde bire bölüm eşittir. Oo. Şimdi bu sayı biraz enteresan. Şimdi benim türevim yani f üssü x bakın ne çıktı. Şimdi zaten üç üssü x başta duruyordu. Bunu buradaki sayıyı buldum ya bir virgül sıfır dokuz seksen altı. bir virgül sıfır dokuz seksen altı bir de yedi vardı galiba en sonunda. Evet tamam onu da koyalım. Buradaki e, üç üssü x'i yani fonksiyonun kendisini şuradaki sayıyla çarpıyorsunuz. üç üssü x çarpı bir virgül sıfır dokuz sekiz altı yedi diyelim buna. İşte türevini bulmuş olduk. Yalnız burada ilginç bir şey oluştu. Bu fonksiyon kendisine kendisi çarpı bir virgül bir şeyle. Bunu da yuvarlayalım. Mesela şöyle. Ne olacak? üç üssü x çarpı aşağı yukarı bir virgül bir olacak değil mi? Bu noktada şöyle bir şey düşünmeye başlıyorum. Demek ki öyle bir sayı var ki iki gibi, üç gibi öyle bir sayı var ki oradaki sayıya şimdilik onu bilmiyoruz. Mesela a sayısı diyelim. Oradaki a sayısının a üssü x'in türevini aldığım zaman acaba öyle bir a sayısı var mı ki ben bunun türevini al, alırsam eğer a üzeri x çarpı bir gibi bir şey olsun. Yani türevi kendisine eşit olsun. Öyle bir sayı olabilir mi? Neden olmasın? Şimdi üç ile birazcık yaklaşmaya başladığıma göre o zaman sayımı üçten birazcık daha böyle küçültmeye başladığım zaman buradaki sayının belki bire daha fazla yaklaşabileceğini umuyorum. Her neyse yani o sayıyla ilgili bir şey bilmiyorum ama burası da öyle bir sayı koyabilirim ki bir virgül sıfır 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 diye gidebilir. Yani bu da ne demektir? Türevini aldığım zaman kendisine eşit olabilecek şurada tabanda bir sayı seçebilir miyim diye düşünüyorum. Sonra diyorum ki öyle bir sayı olsun ve ben o sayıya e diyeyim. O zaman e üssü x fonksiyonu öyle bir fonksiyon olarak düşünüyorum ki bunun türevini aldığım zaman yine kendisine eşit oluyor. Yani buradaki değer bir oluyor. Hmm, tamam. Şimdi o zaman konu şuraya geldi. E'nin ne olduğuna dair bir sezgi geliştirdim. Okey. Ama e, peki E kaç? Bu sayıyı ben nasıl bulabilirim? İşte bu sayıyı bulmak için de Taylor serisinden faydalanıyorum. Peki şimdi geçelim E üssü x'in Taylor serisine.
Şimdi e üssü x bizim fonksiyonumuz olsun. Bunun birinci türevini alayım ben. Yine e üssü x. İkinci türevini alayım. Yine e üssü x. Bu böyle gidecek değil mi? Peki sıfırın etrafında bu fonksiyonun nasıl davrandığına bakarsam sıfır koysam bir yapacak. Sıfırdaki birinci türevi de bir, e, pardon bir, evet bir yapacak. Sıfır etrafındaki ikinci türevi de bir yapacak vesaire. Bu da böyle gidiyor. O zaman bunun şimdi Taylor serisini şöyle oluşturabilirim. E üssü x eşittir. Sıfır koyduğumda bir değerini verecek burada. Artı birinci türevini aldığım zaman da bir değerini vermesi lazım. Şimdi x'in birinci türevi bir yapıyor. O zaman olur. Tamam, buraya x üssü bir koyabilirim. Bunu da sağladım. Artı. Şimdi ikinci türevini aldığım zaman da bir vermesi lazım. O zaman buraya şimdi x kare koyuyorum. Şimdi bunun ikinci türevini alayım. Şimdi x karenin birinci türevi iki x, ikinci türevi de iki değil mi? Bu ikiden kurtulmam lazım. Burasının bir yapmasını istiyorum. O zaman bunu gideyim böyle ikiye böleyim. Tamam. Şimdi üçüncü türevinin bir yapmasını istiyorum. Tamam. Fakat x kübün e, üç kez türevini alalım. Şimdi üç çarpı x kare olacak. Sonra üç çarpı iki çarpı x üssü bir olacak. Sonra üç çarpı iki çarpı bir olacak. O zaman ben burada yine bir çıkmasını istediğim için şuradaki altıdan kurtulmak istiyorum. O zaman buraya gidiyorum. üç kere iki diyorum. Devam edelim. Dördüncü türevini aldığımda da bir çıkacak. Aynı mantıkla x üssü dördün katsayı olarak gelecek hep bunlar böyle başına dört, üç, iki, bir diye. Daha sonra da onlardan kurtulmak için dört faktöriyel ve bu bu şekilde gidecek. İşte bu e üssü x'in Taylor serisi. Şimdi e, Taylor serisi nedir derseniz şudur. Buraya öyle bir polinom yazacağım ki bu yazdığım polinom e üssü x'in grafiği gibi davranacak. Bunun üyelerini ne kadar arttırırsanız buradaki polinomunuz o kadar e üssü x gibi davranmaya başlar. Sıfır etrafında tabii ki. Sıfırdan başlayıp gitgide e üssü x gibi davranmaya başlayacak. Ve buradaki terimlere ne kadar arttırırsanız bulduğunuz değer de gerçeğine o kadar yakın olacak. Ne demek istiyorum? Şimdi ben neyi bulmak istiyorum? E'yi bulmak istiyorum. O zaman buradaki x'i bir alacağım. Şimdi o zaman x eşittir bir ise bakalım şimdi nelerle karşılaşıyorum. Bu bir. E eşittir bir artı bir artı bir bölü iki artı bir bölü altı artı bir bölü dört ile çarpıyorum yirmi dört artı şimdi beş ile çarpıyorum bir bölü yüz yirmi artı altı ile çarpıyorum bir bölü yedi yüz yirmi artı hadi bir tane en son bir tane daha da çarpacağım yedi ile çarpayım beş bin kırk mı yapıyor bilmiyorum. Neyse herhalde öyle bir şey yapıyor.
Şimdi bu böyle gidiyor. Ben e sayımı hesaplamak istiyorum. O zaman şimdi buradan bir başlayalım e'yi hesaplamaya. Ne yaptı? Şurası iki buçuk yaptı bile. Bu da bir virgül yedi gibi bir şey. iki buçuk, iki virgül altmış yedi oldu zaten şuraya kadar. Şimdi şuradan geri kalan sayıları da aşağı yukarı hesaplayacağım. Bunu bir virgül yirmi beş gibi düşünün. E, yani yüzde, e, yüzde dört tabii ki. Artı bunu da nasıl düşünelim? Bunu da binde, bu da ne yapıyor? Binde sekiz gibi bir değer yapıyor diyelim ki. Bunların hepsi yaklaşık. Artı bunu ne diyelim? Bu ka-, bu kadar yeter bize. Bunlar, bunlarla bulmaya çalışalım. O kadar da hassas bir şey bulmamıza gerek yok. Bunları şimdi topluyorum. Ne yaptı bu ikisinin toplamı? iki virgül yetmiş bir yaptı. Ondan sonra bunu da toplayalım. Bir tane de sekiz geldi ve bu böyle devam edecek. Şöyle bir sayı bulduk. Acaba biz e sayısını bulduk mu? Vallahi bilmiyorum. Gelin test edelim. Acaba gidip iki virgül, iki virgül yedi bir sekiz sayısını diyelim. Ya bu da çok şey bir sayı değil biliyorsunuz. Yani buradaki hesaplamaları çok düzgün yapmadım ama olsun, koyalım bunu. Şimdi bu üssü x'in türevini alalım. Şimdi bizim fonksiyonumuz bu olsun. Bakalım bunun türevini alınca ne olacak? Eğer kendisine yakın bir şey çıkarsa anlayacağım ki o e sayısı olacak. Şimdi bizim o sıfır virgül sıfır birli numaramızdan bir daha yapalım. iki virgül yedi bir sekiz üssü sıfır virgül sıfır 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 bir. Yeteri kadar küçük bir sayı olduğunu söyleyebiliriz bunu. Eşittir. Bundan bir çıkaralım. Eksi bir eşittir. Bunu gidelim şimdi. Bölü sıfır virgül sıfır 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 bir eşittir. Evet. Yani bunu artık bir diye alalım mı? Bunu hadi bir diye alalım ve böylece bakın şuradaki bölge şurası aşağı yukarı bir yaptı diyelim. Ve dolayısıyla biz aslında burayı ne bulduk? iki virgül yedi yüz on sekiz üssü x bulduk. Yani fonksiyonun türevi neredeyse kendisine eşit oldu. Bir süre hesaplama, hesaplamalarda çok yuvarlak hesaplar aldık ama doğru hesabı yaptığım zaman oradaki sayıya ulaşabileceğim. Böylece e sayısını da tespit etmiş olduk. E güzel bir şey yani bir tane hesap makinesi var. Bir tane hesap makinesi yardımıyla e, e sayısını aslında kendi kendinize bulabilmeniz çok güzel bir şey. Ama daha değerli olan bence e sayısının nasıl ortaya çıktığı. Şimdi e, Euler'in e sayısını bulma şekli böyle miydi bilemeyeceğim. Şimdi o Taylor serisini biliyordu, limit tanımını da biliyordu ama hmm, Bazı tanımlar var böyle benim pek içime sinmiyor. Ben pek yapamıyorum. Mesela bir tane meşhur bir faizle aslında ortaya çıkan var. Ama onlar benim pek aklım ermiyor oradaki faiz hesaplarına. Bence E'yi bu şekilde bulmak bana çok daha nasıl söyleyeyim yakın geliyor. Burada önemli olan ne? Taylor serisi. Ee, Taylor serisiyle ilgili olarak daha fazla video yapacağım. Sinüs x'in, kosinüs x'in Taylor serilerini bulup e, Euler'in özdeşliğini bulmaya kadar götüren bir süreci yapmayı planlıyorum. Pekala. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.